Peki siz ne düşünüyorsunuz? Biraz sonuçlar aslında belli olmuş gibi. Erdoğan'ın <clears throat> önde olduğunu görebiliyoruz. %52.10, Kılıçdaroğlu'nun ise %47.90 oy oranına sahip olduğunu ve açılan sandık sayısının ise %98.33 olduğu söyleniyor Anadolu Ajansı verilerine göre. Hemen hemen artık sonuçlar aslında açıklandı, netleşti gibi söyleyebiliriz. YSK tabii kesin sonuçları açıklayacak. O zaman da ona göre bir konuşma gerçekleştireceğiz ama bu tabloya göre baktığımız zaman nasıl bir sabaha uyanacağız pazartesi günü? Ekonomi ne olacak? Şimdi memur maaşları ile ilgili Temmuz'da bir zam var önümüzde. Asgari ücret de zamlanacak ama bir yıl nasıl geçecek?
Tabii bir yıl nasıl geçecek? Şimdi Merkez Bankası'nın aktif rezervlerinde problem var. Dolara ulaşmada problem var. Bu sorunu aşmak lazım.
Evet.
Bu da tamamen ekonomi yönetiminin ortaya koyacağı politikalarla alakalı.
Hı hı.
Ekonomi yönetimi kim olacak? Yani Cumhurbaşkanı yardımcısı bu konuda bir atanacak mı? Ekonomiden sorumlu bir Cumhurbaşkanı yardımcısı görecek miyiz?
Hı hı.
Halihazırda Hazine ve Maliye Bakanı kim olacak? Merkez Bankası Başkanı değişecek mi? Ve açıklayacakları ekonomi programı ne olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu anlamda daha önceki işte enflasyon faiz ilişkisine ilişkin teoremi ne kadar uygulanacak?
Hı hı.
Bunlar çok belirleyici. Halihazırda tabii şu an siyasi kariyerin sonuna geldi. Yani siyasete girdiği andan itibaren girdiği tüm seçimleri kazanan bir liderden bahsediyoruz.
Sonuna geldi derken daha üst makam olmadığı için mi söylüyorsun yoksa?
Yani şöyle, eğer meclis seçimleri yenileme kararı almazsa Cumhurbaşkanı Erdoğan bitti artık.
Yani üçüncü seçimi olmadığı için diyor yasa
Bir
Ben öyle düşünmüyorum.
gereği.
sonraki gireceği seçim yok.
Sayın Erdoğan'ın sonuna kadar siyasetin içinde olacağını düşünüyorum.
Teknik olarak şu an böyle. Bundan sonraki bir şey olursa onu bilmiyorum. Onu o zaman konuşuruz ama şu an
Hocam şunu demek istiyor herhalde, bir yasa değişikliği söz konusu herhalde ilerleyen zamanlarda.
işte gelirse o zaman bakarız ama şu anki mevcut yasa mevzuatlara göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın artık hukuki olarak sona geldi. Kendi ancak meclis seçim yenilerse aday olabilir.
Yani Cumhurbaşkanlığı olmak için sonuna geldi.
Yani gireceği bir yarış yok bu saatten sonra artık neye girecek?
Yani siyasi devam edebilir. Siyasi hayatı bitmiyor sonuçta. Genel başkan olur, vekil olur, devam eder parlamentoda.
Yani siyasi yarışa girmeyecek. Ben onu diyorum. Yani girdiği yarışları hep kazanan bir lider.